Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 23 Nisan'la ilgili bir kolaj çalışması yapacağız. Kolaj çalışması, kağıt parçalarının, kumaş parçalarının veya tahta parçalarının kesilip bir kağıda renk uyumuna göre yapıştırılmasıdır. Şimdi hayat bilgisi ve Türkçe kitabımızdaki uyumlu olabilecek resimleri kesmeye başlayalım. Önce Türkçe kitabımızdan başlayalım. Sayfa numaralarını elimle gösteriyorum ve resmimizi kesmeye başlıyoruz. Kolaj çalışması aslında çok eğlenceli bir etkinlik. Bakalım nasıl bir resim ortaya çıkacak. Konumuz 23 Nisan olduğu için 23 Nisan'a uyumlu resimler seçiyorum. Türkçe kitabımızı bitirdik. Şimdi hayat bilgisi kitabımıza bakalım. Hayat bilgisi kitabından da uygun olan resimleri seçip kesiyoruz. Kestiğimiz resimlerin hepsini kullanmamıza gerek yok. Sadece sığdırabildiklerimizi ve uydurabildiğimiz resimleri kullanacağız. Hayat bilgisi kitabımızı da bitirdikten sonra kestiğimiz resimlerin kenarlarını makasla düzeltelim. Evet, tüm resimlerimizin kenarlarını düzelttikten sonra resim kağıdımızı açalım. Resim kağıdımızı açtıktan sonra ihtiyacımız olan şey Prit yapıştırıcı. Şimdi yapıştırmaya başlayabiliriz. Çocuklar, yapıştırma sırası herkesin kendine ait. Herkes kendi hayalindeki resim nasılsa o şekilde yapıştırabilir. Ben en büyük parçadan başlamak istedim. Bunu köşeye yapıştırabilirim.
İlk resmimizi yapıştırdıktan sonra diğer resimleri deneyerek yapıştırabiliriz. Evet, bu kısma uçurtma güzel olur. Uçurtmayı buraya yapıştıralım. Güneşimiz tam bu köşeye göre kesilmiş gibi, o yüzden güneşi en sol köşeye yapıştırıyorum. Resmimizin teması 23 Nisan olduğu için 23 Nisan yazan resmi resmin tam üst kısmına yapıştırmak istiyorum. Diğer kestiğim resimleri de acaba oraya mı koysam, buraya mı koysam diye elimle deneyip hangisi güzel geliyorsa o şekilde yapıştırıyorum. Uçurtma buraya çok büyük olacak. O yüzden uçurtmanın kuyruğunu kesmeye karar verdim. Uçurtmanın kuyruğunu kesip iki parçaya böleceğim. Çünkü buralara koyduğum zaman çok büyük oluyor ve kapatıyor gibi geliyor.
Uçurtmanın kuyruğunu kestim, köşede dursun. Halk oyunlarımızı yansıtan resimleri de ben tek tek parçalara böldüm. Tek tek kesip yapıştırıyorum. Çünkü resim kağıdına o şekilde sığmayacaktı. Bu şekilde parçalara bölerek yapıştırırsak işimiz daha kolaylaşır. Kestiğim uçurtmamın kuyruğunu alıyorum ve sağ üst köşedeki uçurtmanın kuyruğunun devamıymış izlenimi vermek için kuyruğu ikiye bölüp o şekilde aralara yapıştıracağım. Aralardan sanki uçurtmanın kuyruğu görünüyormuş gibi olacak.
Evet, devam eden bir kuyruk izlenimi de vermiş olduk bu şekilde. Resmimizi kontrol ediyoruz. Yapışmayan resimler varsa arkalarına tekrardan Prit sürüp yapıştıralım. Evet çocuklar, kolaj çalışmamızın sonuna geldik. 23 Nisan için siz de resim çizmekte zorlanıyorsanız siz de kitaplardan kestiğiniz resimleri bu şekilde uydurarak resim yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.